Merhaba arkadaşlar. Elektriksel büyüklükler ve ölçülmesi modülünde yer alan direnç ölçme, gerilim ölçme ve akım ölçme deneylerini yapabilmemiz için öncesinde ölçü aletlerini tanıyor olmamız ve kullanabiliyor olmamız gerekiyor. Bunun için ölçü aletlerine şöyle bir kısaca giriş yapalım. Elimde görmüş olduğunuz ölçü aleti analog bir ölçü aleti. Yapılarına göre ölçü aletlerini biz iki sınıfa ayırıyoruz. Analog ve dijital olmak üzere. Elimde gördüğünüz ölçü aleti analog bir ölçü aleti. Giriş kısmından verilen elektriksel büyüklüğü ibrenin sapması şeklinde ve skala taksimat dediğimiz arkadaki rakamlarla dilimlenmiş alandan okuyabiliyoruz. Bu tip ölçü aletlerine bu yüzden biz analog ölçü aletleri diyoruz. Günümüzde pek kullanılmıyor artık. Nedeni daha ucuz ve uygun fiyatlara temin edebildiğimiz, ekranda da direkt ölçtüğü değeri rakamsal olarak gösteren dijital dediğimiz ölçü aletlerini kullanıyoruz. Ulaşımı artık daha kolay ve daha uygun fiyatlara elde edebiliyoruz ve kullanımı daha kolay. Bu ölçü aletini şöyle bir giriş yapacak olursak, komutatör anahtar dediğimiz ölçmek istediğimiz büyüklüğü seçeceğimiz bir anahtarımız var. Bu ölçü aletinde avometre ya da multimetre dememizin nedeni amper, voltaj ve ohmaj gibi elektriksel büyüklükleri ölçebiliyoruz. O yüzden avometre veya çoklu ölçüm yapabildiği için multimeter ismini alıyor. Bir ekranımız var. Bu ölçü aletimiz 3,5 dijit, yani ekranda en fazla 1999 rakamına kadar bir büyüklüğü gösterebiliyor. Bu da ölçü aletlerinin çözünürlüğü ile alakalı bir duruma giriyor. Ölçebildiği büyüklükler bu ölçü aletinde alternatif akımın voltajı, doğru akımın voltajı, doğru akımın akım değeri, ohmaj yani bir direnç değerini ölçebildiğimiz alanımız var. Diyot ve kısa devre testi konumumuz var. Bir sinyal jeneratör kaynağı kısmımız var. Bir de transistör testi yapabildiğimiz bir ucumuz var. Ayrıca burada 3 tane soketimiz var. Bu soketlere biz probe dediğimiz ölçü aletinden giriş ve çıkışları yaptığımız kablolarımıza probe ismini veriyoruz. Kırmızı ve siyah renkte 2 adet. Voltaj, ohmaj ve miliamper ölçmek istediğimizde kırmızı kablomuzu buraya bağlıyoruz. Eğer 10 amper kademesinde kullanacaksak ölçü aletimizi, probumuzu bir üst sokete alarak komutatör anahtarımızı da uygun konuma alarak Ölçümü yapıyoruz. Şu anda direnç ölçme, gerilim ölçme ve sırasıyla akım ölçme deneylerini yapacağız. Bunun için direnç ölçme kademesine bir bakalım. 200, 2000, 20 kilo ohm, 200 kilo ohm ve 2000 kilo ohm olmak üzere toplamda 5 adet konumumuz var. 200 ohm kademesinde 0 ohm'dan 200 ohm'a kadar büyüklükleri ölçüyoruz. 2000 ohm kademesinde 0 ile 2000 ohm arasında değerleri ölçüyoruz. 20 kilo ohm kademesinde 20 kilo ohm'a kadar, 200 kilo ohm kademesinde 200 kilo ohm'a kadar, 2000 kilo ohm kademesinde ise 2000 kilo ohm'a kadar olan büyüklükleri ölçüyoruz. Direnç dediğimiz eleman elektronik devre elemanlarından birisidir. Elimde iki farklı deneyimizde de kullanacağımız dirençlerimiz var. Ben değerlerini biliyorum ancak beraber yapabilmek adına şöyle renkleri de söyleyerek hesaplama yapalım ve arkasından değerimizi ölçerek bu işi tamamlayalım. Elimde görmüş olduğunuz direncin renklerine bakacak olursak sarı, mor ve kahverengi renklerinden oluşuyor. Renk kartelamıza bakacak olursak sarı 4, mor 7 rakamlarına tekabül ediyor. 4 renkli bir direnç için ilk iki rengin sayısal değerini yan yana yazarak 47 rakamına ulaşıyoruz. Üçüncü rengimiz kahverengi. Kahverengi çarpan rengimiz ve kahverengi rengi olması hasebiyle 10 ile çarpıyoruz. Biraz önceki yaptığımız, bulduğumuz 47 rakamın 10 ile çarptığımızda 470 rakamına ulaşıyoruz. Yani elimde görmüş olduğunuz direncimiz 470 ohm değerine sahip bir direnç. Bu direnci en ideal ölçebileceğimiz konum 2000 kademesidir. 20 kilo ohm, 200 kilo ohm gibi konumlarda da ölçecektir ancak çözünürlüğü düşeceği için daha hassas bir ölçüm yapamamış oluruz. 200 kademesi ise 470 ohm altında bir kademe olduğu için ölçüm yapamayacaktır. Dilerseniz 200'den başlayarak deneyelim. Direncimizi ölçerken en azından bir ucunu temas edip diğer ucunu temas etmemeye gayret edersek, gördüğünüz gibi ekranda en solda bir rakamı gözüküyor. Bu rakam demek oluyor ki bu kademe bu ölçüm için yetersiz olduğunu gösteriyor. Yani açık devre yapmış olmakla bunu ölçmek arasında bu kademede hiçbir fark gözetemiyoruz. Kademeyi bir basamak yukarı, yani 2010 kademesini alırsak ölçmeye çalıştığımızda 478 rakamına ulaşmış oluyoruz. 470 ohmluk bir direnç için normal bir değer olarak ölçmüş oluyoruz.
Diğer direncimizi de ölçelim. Direnç ölçme deneyimizi sonlandırmış olalım. Elimde görmüş olduğunuz direnç renk kodlarına bakacak olursak kahverengi, siyah ve kırmızı renklere sahip. Kahverengi ve siyah renklerinin renk kartelasından bakacak olursak 1 ve 0 yan yana yazdığımızda 10 rakamına ulaşıyoruz. Üçüncü rengimiz çarpan kırmızı rengimiz. Renk kartelasından çarpan kısmına baktığımızda 100 rakamına ulaşıyoruz. Yani 10 ile 100 rakamı çarptığımızda 1000 rakamına ve dolayısıyla da 1 kilo ohmluk bir direnç değerine sahip olduğunu görmüş oluyoruz. Bu direncimizi de yine 2000 ohm kademesinde rahatlıkla ölçebiliriz. Yine direncin iki ucuna birden temas etmemek adına kendi vücudumdaki direnci devreye etkilememek için evet, direncimiz tam 999 ohm değerini göstererek sonuçlandırıyoruz.